Hayatı bazen bir sahneye benzetirim. Her gün farklı rollerde farklı sorumluluklar üstleniriz. Gündüz iş yerinde bambaşka bir rolde, akşam ailemizin yanına gelince daha başka bir role bürünürüz. Hafta sonu arkadaşlarımızla buluşurken daha farklı bir rol üstlenir ve yeni bir kostüm giyeriz. Fakat bu rolden role geçişlerin arasında, perdenin arkasında öyle gizli bir duygu vardır ki çoğu zaman onu fark etmeyiz bile. Kaygı. Bu kaygı bazen öyle güçlüdür ki sahnenin tüm ışıklarını söndürür. Merhaba, ben Gülce Tartal. İlişkilerin Büyüsü programının bugünkü bölümünde sahnenin tüm ışıklarını tekrardan açacağız. Stresi ve kaygıyı spot altına alacağız. Stres ve kaygı bizleri nasıl etkiliyor? İlişkilerimizi nasıl şekillendiriyor? Ve daha da önemlisi bu kaygı döngüsünü kırıp psikolojik olarak nasıl daha güçlenebiliriz sorularını yanıtlarken zihinsel sağlığımıza nasıl odaklanabileceğimizden bahsedeceğiz. Haydi şimdi perdeyi aralayalım ve sahnenin arkasındaki asıl hikayeyi birlikte keşfedelim. Hazır mısınız? Hayatın çeşitli dönemlerinde stresi ve kaygıyı hissetmek hepimiz için kaçınılmaz bir durum. Günümüzün hızlı tempolu yaşamında yoğun stres ve yüksek kortizol üretimine sebep olan faktörlerden birisi de yaşamın, duyguların yetişemeyeceği kadar hızlı akmasıdır. Okul, iş, aile, ilişkiler, günlük hayatın getirdiği sorumluluklar derken kaygı düzeyimiz bu koşturmanın içerisinde gitgide artabilir. Sürekli stres halinde olmak kaygı düzeyimizi arttırır, empati yeteneğimizi azaltır ve ilişkilerimizde de iletişimi zorlaştırır. Dolayısıyla stresle baş edebilme becerilerini geliştirmemiz ilişkilerimizde de dayanıklılığı arttırır. Peki bu stres ve kaygıyı nasıl sağlıklı bir şekilde yönetebiliriz? Ve bunu yaparken de özellikle ilişkilerimizde, aile ve çift ilişkilerimize nasıl daha özen gösterebiliriz? Öncelikle stresin tanımına bir bakalım. Stres, Latince'de germek anlamına gelen strengere sözcüğünden gelir. Stres veya gerilim dediğimizde vücudumuzun ve zihnimizin bir baskı veya tehdit hissettiğinde, bir düşüncede veya mücadele gerektiren bir olay sonucunda kendiliğinden ortaya çıkan endişenin yarattığı zihinsel, fiziksel ve duygusal tepkidir. Bu tepki vücudun kendini koruma mekanizması olarak ortaya çıkar ve bizim hayatta kalmamıza yardımcı olur.
Aslında kısa vadede hayatımızı korumak ve uyum sağlamak için yararlı olan bu mekanizma uzun süre devam ettiğinde bedensel ve ruhsal sağlığımıza olumsuz yönde etki eder. Uzun süreli stresi hissetmek bağışıklık sistemimizi düşürür. Bu stresin belirtileri arasında baş ağrısı, yorgunluk, uykusuzluk, sinirlilik, konsantre olamama gibi durumlar bulunur. Günlük hayatta belirsizlikler, yaşanılan belirsizlikler, yoğun tempo, finansal sorunlar ve gelecek kaygısı da stres düzeyimizin artmasına neden olur. Şimdi de kaygının tanımına ve stresle kaygı arasındaki farka bir bakalım. Kaygı bazen korku gibi görünen ama aslında geleceğe dair duyduğumuz belirsizlik ve endişeyle ortaya çıkan zihinsel ve duygusal bir durumdur. Aslında hepimizin bir miktar kaygıya ihtiyacı vardır. Çünkü bu kaygı bizi tehlikelere karşı korur ve bu da bizi canlı tutar, tetikte olmamızı sağlar. Dozunda bir kaygı bizi motive ederek harekete geçirir. Ancak bu doz yükseldiğinde yaşam kalitemiz düşer ve ruh sağlığımız olumsuz yönde etkilenir. Stres, mevcut durumun zorluğuna karşı verilen bir tepkiyken, kaygı ise henüz gerçekleşmemiş olana dair korku ve endişe hissettiğimiz durumlarda ortaya çıkar. Bu ikisi çok kolay iç içe geçebilir ve ilişkilerde, özellikle de ilişkilerde iletişim sorunlarına yol açabilir. Peki stres ve kaygının ilişkiler üzerindeki etkileri nelerdir? Sürekli stres ve kaygı yaşayan bir birey duygusal dalgalanmalar yaşayabilir ve bazen karşısındakini de kaygılı hale getirebilir. Bu kaygı döngüsü dediğimiz bir etki yaratır. Kaygı döngüsü iki insanın birbirinin kaygısını alarak o kaygının gitgide daha da arttığı haldir. Ve bu etki iki insanın iletişimini zorlaştırır. Partnerler birbirlerini yanlış anlayabilirler, birbirlerini suçlayabilirler, birbirlerini dinlemek istemeyebilirler ve belki de birbirleriyle konuşmak istemeyebilirler. Bu da bir süre sonra ilişkide güvenin azalmasına neden olur ve ileride daha büyük problemlere yol açabilir. Böyle olunca da her iki kişi birden stres yaşamaya başlar ve bu stres seviyesi gittikçe artar. Çocuklu ailelerde ise ebeveynlerin kaygı düzeyi arttıkça bu gerginliği evde çocuklar da hissederek stres ve kaygı yaşamaya başlarlar. Aile içerisinde duygusal dengenin birbirine etkilemesi kaygı döngüsü yaratır. Ve bu kaygı döngüsü ailedeki psikolojik sağlığı düşürerek kişilerin gerginliğinin artmasına ve huzursuz hissetmelerine yol açar. Hadi şimdi sağlıklı bir şekilde bu stresi ve kaygıyı nasıl yönetebileceğimize bir bakalım.
Öncelikle stres ve kaygı hissettiğinizde bunu fark etmek ve kabul etmek çok önemli. Ben şu anda stresliyim, ben şu anda kaygılıyım diyebilmek çözümün ilk adımı. Bunu fark ettiğinizde bunu yakınlarınızla, ailenizle, sevdiklerinizle açık ve net bir şekilde konuşuyor olun. Neden stres, neden kaygı yaşadığınızı ve buradaki duygunuzu açık açık ifade edin. Bu sizi hem yanlış anlaşılmalardan korur hem de rahatlamanıza yardımcı olur. Başlarken de söylediğim gibi günümüzün hızlı tempolu yaşamında yoğun stres ve yüksek kortizol üretimine sebep olan faktörlerden birisi de yaşamın, duyguların yakalayamayacağı kadar hızlı hareket etmesidir. Bu yüzden bir Kızılderili atasözü der ki, o kadar hızlı gittik ki ruhlarımız geride kaldı. Biraz soluklanalım, ruhlarımız bize yetişsin. İşte bu soluklanmayı yapabilmek için gün içerisinde anlık kısa molalar vererek derin nefesler almak, kas gevşetme egzersizleri yapmak veya kısa küçük meditasyonlar yapmak kaygıyı hafifletir. Özellikle stresin fiziksel belirtilerini azaltmada bu teknikler oldukça etkilidir. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmeye ve uyku düzenine dikkat etmek vücudumuzun stres hormonlarını düzenleyerek ruh sağlığımız üzerinde doğrudan olumlu bir etki yaratır. Vücudunuz ne kadar sağlıklı hale gelirse zihniniz de o kadar dirençli olur. Aile ve çift olarak sağlıklı beslenmeye dikkat etmek, uyku kalitesine dikkat etmek, birlikte spor, egzersiz, yürüyüşler yapmak sizleri güçlü kılacağı için kaygıyla baş etmeyi de kolaylaştırır. Olayları tamamen negatif tarafından görmek yerine yaşadığım bu zorluk bana ne öğretiyor diye sormak düşünce biçiminizi değiştirmenize yardımcı olur. Bu da uzun vadede olumlu bir bakış açısı kazanmanızı sağlar. Gelecek kaygısını azaltmak için gerçekçi hedefler belirleyerek adım adım ilerleyin. Kendinize küçük küçük başarabileceğiniz hedefler koyun. Böylece özgüveniniz artacak ve kendinizi daha iyi, daha motive hissederek ilerleyeceksiniz. Ayrıca az önce de söylediğim gibi yakınlarınızla kaygılarınızı paylaşıyor olun. Eğer güvendiğiniz bir yakınınız yoksa veya bu size yeterli gelmiyorsa iyi bir terapist desteği de kaygılarınızı yönetmede size yardımcı olacaktır. Stres ve kaygı yaşamın doğal parçaları olsa da önemli olan bunları nasıl yönettiğimizdir. Kişisel hayatımızda, dolayısıyla ilişkilerimizde daha dayanıklı olabilmek için zor zamanlarımızda hem kendimize hem sevdiklerimize şefkatle yaklaşalım ki her zorluğu paylaşarak daha hafifletebilelim.
Evet, bugün stres ve kaygının nedenlerini, bize ve ilişkilerimize etkilerini ve psikolojik olarak nasıl daha sağlıklı hale gelebileceğimizi konuştuk. Eğer sizin de stres ve kaygıyı yönetmeyle ilgili kendi yöntemleriniz varsa bu yöntemleri yorumlarda bizimle de paylaşabilirsiniz. Böylece hep birlikte öğrenmeye ve büyümeye devam edebiliriz. Zihinsel sağlığınıza iyi bakın. Kendinize ve ilişkilerinize özen gösterin. Ve bilin ki mutlaka her zorluğun arkasında bir çıkış yolu vardır. Bir sonraki videoda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.